Hamido, Caner'le Furkan'ı gördün mü lan?
Yok usta, görmedim.
Nerede bunlar? Göremiyorum uzun zamandır.
Kartalıyor usta.
Kaytarıyorlar mı? Ben onlara söylerim. Kemal Usta, Caner'le Furkan nerede?
Ben de aradım bulamadım abi bunları.
Bulamadın mı? He. Hele bir arayalım bakalım şöyle. Arabaların altına falan bakalım. La Caner, Furkan! Neredesiniz lo? Oh! Telefon muhabbetleri. Sobanın başında.
E, dinleniyorduk usta.
Vallahi satarım bu dükkanı. Vallahi geri gelen usta ne yaparsa yapsın size ha. Niye kaytarıyorsunuz lo? Bak.
E, dinleniyorduk usta.
Tuvaletlerde gizli gizli sigara içiyor musunuz? İçirtmem. Arazi oluyor musunuz? Oldurtmam. Ustaların yanına yalla yalla. Sobanın başında bir de fişini kapatayım bunun da. Heh. Alparslan sen ne yapıyorsun?
Usta ben ne yapıyorum?
Heh.
Ben yukarıya çıktım.
Heh.
Ee, birisini aradım. Beni, beni aramışlar.
Heh.
Aşağı indim. Şimdi işime bakacağım.
Heh. Ne işi yapıyorsun? Kaytarma işi mi?
Yok.
Ne yapıyorsun Alparslan?
İş olursa değiştim.
Honda'nın yağını değiştin mi? Master'ın A B S sensörünü değiştin mi?
Değiştim.
Saldır şu Ducati'ye. Bırak. Uzun saçlılarla hiç konuşma. Yürü. Yürü. Çalışın ula. Bizim ustamız neler yapardı ya. Hüseyin. Ne yapıyorsun yavrum? Vallahi satarım bu dükkanı ha. Yeni gelen usta daha kötü çıkar ha. Çalışın bakayım. Hadi bakayım çalışın. Furkan yallah hiç durma yürü. Arabanın altındaki kim? Caner mi? Çalış. Vallahi billahi ya. Adamlar müşterilerden daha çok çay içiyor ya. Vallahi billahi ya. Lan çay kalmamış ya.
Vereyim. Bir dakika vereyim.
Çayın iliklerini sömürdünüz. Kim istiyor?
Usta usta.
Ha ver. Efendim Mustafa'm.